Merhabalar, Ayka Gelinlik ve Organizasyon mağazamıza hoş geldiniz. Mağazamız Kars'ın en işlek caddesinden biri olan Şehitler Mahallesi'nde bulunmaktadır. Gelin şimdi sizlere mağazamız hakkında kısaca bilgi vereyim. Öncelikle mağazamızda bulunan gelinlik modellerimizden bahsedelim. Mağazamızda A kesim, prenses ve helen gelinlik modellerimiz mevcuttur. Bu gelinliklerimizin yanı sıra şu an ikili paket halinde helen modellerimiz ve kaftan modellerimiz 20.000 TL'den başlayan fiyatlarla sizlerin satışına sunulmaktadır. Şimdi ise mağazamızda bulunan smokin ve takım elbiselere göz atalım. Smokinlerimiz şu an kampanyalı ürün olup 4890 TL'den sizlerin satışına sunulmaktadır. Yakaları seyyardır. İçeriğinde papyon, yaka zinciri, kol düğmesi ve gömleği mevcuttur. Gelinlik, kaftan ve smokinlerimizin yanı sıra üst katımızda organizasyon işlerimiz de mevcuttur. Bizimle detaylı iletişime geçebilmek için sosyal medya hesaplarımızı takip edebilir ve kampanyalardan haberdar olabilirsiniz. Hepinizi mağazamıza bekliyoruz.